Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir deneye yapacağız. Volkan patlaması. Acaba ne olacak? Acaba nasıl patlayacak? Haydi şimdi başlayalım. Malzemeleri söylüyorum. Bir gıda boyası, bir deterjan, bir karbonat, bir sirke ve bir tane de ılık suyumuz var. Evet, şimdi gıda boyalarımızı koyuyoruz. Evet, şimdi diğer gıda boyamızı koyuyoruz. Şimdi birazcık deterjanımızı koyuyoruz. Tamam. Şimdi karbonatımızı koyuyoruz. Sonra diğer karbonatımızı daha da koyuyoruz. Tamam. Şimdi ılık suyumuzu koyuyoruz. Evet. Şimdi onu karıştırıyoruz. Evet, şimdi sirkeyi koyuyoruz. Çok kötü bir şey olabilir. Allah. Çok güzel. Evet. Oo, ne güzel oldu. Tamam. Bir sürü koyacağız daha. Görüyorsunuz. Ne güzel. Şelale gibi akıyor. Evet, volkan deneyimiz müthiş oldu. Hoşça kalın.